Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetli istiridye tatlı tarifini paylaşıyorum. Ben yaptım, çok güzel oldu. Sizler de güvenle deneyebilirsiniz. Hemen tarifimize geçelim. İlk olarak şerbeti yapmayla başlıyorum. Şerbeti için bir tencereye üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ve çeyrek limon dilimi ekleyip karıştırıyorum. Altı kısık ayarda kırk dakika bekletiyorum. Daha güzel kıvam alacaktır. Şerbet kaynarken ben de tatlının hamurunu yapmaya başlıyorum. yüz elli gram margarin, iki adet yumurtayı ekliyorum. Daha sonra üzerine iki buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Her unun kalitesi değişiklik gösterebilir. Kontrollü ilave edersek daha güzel olacaktır. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Hemen ardından bir su bardağı çekilmiş ceviz, bir su bardağı irmik, üç yemek kaşığı tahin, bir paket kabartma tozu ekleyip yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde olacaktır. Ele yapışmayan yumuşak kıvam olması gerekiyor. Hemen tatlının şeklini vermeye başlıyorum. Ben bardak yardımıyla istiridye şeklinde yaptım. Sizler dilediğiniz şekli dilediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel şekiller çıkıyor.
yüz seksen derece fırında üst alt kızarana kadar bekletiyoruz. Şerbet oldu. Tam istediğim kıvamda oldu. Bu şekil kıvam alması gerekiyor. Hemen ardından şerbetin altını kapatalım, soğumaya bırakalım. Tatlıyı fırından çıkarttıktan bir iki dakika sonra ılık şerbeti üzerine ilave ediyorum. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sizlere şeklini yakından da göstermek istiyorum. Hemen tabağa servis alıyorum. Hemen sizlere içinde göstermek istiyorum. Şerbeti çok güzel çekti. Bana güvenerek deneyebilirsiniz. Gerçekten şahane bir lezzet oluyor.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle hayırlı bayramlar diliyorum.